Kur'an'ın 1400 sene önce haber verdiği gerçekler. Eskiden dağların kazık gibi yere çakılı olduğunu kimse düşünemezdi. Yeni yapılan araştırmalar neticesinde ise yer kabuğunun yaşadığımız sert tabakası altında yumuşak bir tabakanın var olduğunu, her dağında bu yumuşak tabakanın içine giren uzantısı bulunduğunu, böylelikle yumuşak tabakaya karşı sert tabakanın sabit tutulduğu ortaya çıkmıştır. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilir. Biz yeryüzünü bir beşik, dağları da onun için direk kılmadık mı? Nebe Suresi 7. Ayet. Yeryüzüne insanlar sarsılmasın diye sabit dağlar yerleştirdik. Enbiya Suresi 31. Ayet. Bitkiler aleminde de cinsiyetin bulunduğu son zamanlarda bilim dünyası tarafından kabul edilmişken, bundan 14 asır evvel bu konuda hiçbir kişinin fikir yürütmediği bu konuda Kur'an-ı Kerim, yerin yetiştirdiklerinden, bitkilerden, kendilerinden ve daha bilmediklerinden çift çift yaratan Allah Celle Celaluhu münezzehtir. Yasin Suresi 36. Ayet. Bu ayetler gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah'ın seçkin elçisine vahiy yoluyla tebliğ ettiği mukaddes kelamıdır. Bu ilmi gerçekler, Kur'an'ın semaviliğini tasdik ettiği gibi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğini de tasdik ve teyit etmektedir. Göklerde, okyanusların derinliklerinde, toprağın altında veya canlılarda, bitkilerde, hayvanlarda ve tüm insanlardaki oluşumun bütün sırları, İnsanoğluna ancak bugün bazı teknik araçlarının bulunmasıyla ulaşabilmişken, Hz. Peygamber Efendimiz'e 1400 küsür yıl önce bu gerçekleri kim haber vermiştir? İşte bunlar, düşünen ve araştıran her insana, bu Kur'an'ın Allahu Teala'nın ilmiyle indiğini ve beşer ürünü olmadığı gerçeğini gösterir. Mehmet Çağlayan, Ehl-i Sünnet ve Akaidi, sayfa 131, 19 Ekim Mevlana Takvimi.